Merhaba arkadaşlar, Hira Oyunevi'nden sevgilerle, nasılsınız? Bugün harika bir fikir geldi bize. Sayıları yapacağız Ayşecik'e. Ayşecik'le sayıları öğreneceğiz. Ve size de öğreteceğiz. Hazır mısınız? Hemen Hira mor hamurla başlamak istiyor. Mor hamurumuzu hemen açalım. Hira'ya verelim. Yoğursun ve bir sayısını elde edelim. Arkadaşlar biri göstereyim önce size. Böyle Hira yoğuruyor bu sırada. Ayşecik yanındaki arkadaşın da merhaba desin. Arkadaşlar.
Hadi şarkı söyleyelim ve oyun oynayalım.
Olur, şarkı da söyleriz. Hadi söyleyelim. Oo, Türkçe bir şarkı. Hira yoğurdu hamurunu. Alabiliriz Hira hamuru. Teşekkür ederiz anneciğim, harikasın. Mor bir rakamıyla mor elde edeceğiz. Arkadaş da bize bu arada neşe kattı. Değil mi anneciğim? Evet, şöyle şuraya alalım. Kameramız da görsün. Arkadaşlar hamur baskımızı alıp şöyle koyup itiriyoruz. Ve mor birimiz geliyor. Ayşecik hazır mısın? Bir rakamını görmeye hazır mısın?
Bir.
Evet Ayşecik, burada bir rakamımız hazır. Şimdi ikiyi ne renk yapalım Ayşecik? Beyaz yapmaya ne dersiniz?
Evet.
Hira yoğursun bu sırada beyaz hamurumuzu. Ben Hira'ya veriyorum. Bu sırada arkadaşımız da yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, hop oradayım şarkımızı söylüyor. Teşekkür ederiz. Buradan görüşeni de anıyoruz değil mi Ayşecik? Harika bu şarkılar. Hira'nın sevdiği şarkılar arkadaşlar. O yüzden bu bebeği gördük. Hemen aldık değil mi anneciğim? Alabiliriz hamurumuzu. Hemen 2 numaradan beyaz bir hamur elde edeceğiz. Arkadaşlarımıza da gösterelim. Hira ile beraber bastıralım Hiroş. Bastır annecik. Aferin Hiroş'a. Çekiyoruz. Ben yardım edebilir miyim Hira çıkarmaya? Bu sırada 3'ü turuncudan yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden ben yoğurmaya başladım bile.
Biraz Hira'nın ikisi değişik <laughs> 1-2 oldu. Değil mi anneciğim? İstersen turuncuyla önce 2 yapalım. Sonra 3 yaparız. Ama yine de fena değil ikimiz. Arkadaşlar bakın ikimiz fena değil yine de. Bu iki rakamımızla Ayşecik. Turuncudan da bir 3 rakamımızı elde edersek.
Ben yoğuracağım.
Ama turuncuyu yoğurmuştuk anneciğim ya. Sen baskı yap. Gel bakalım yanımıza. Hemen.
Ben.
Bastır anneciğim. Bastır. Bastır. Harikasın. Bu sırada bir şarkı. Arkadaşlar bu şarkıyı siz de seviyor musunuz? Biz çok seviyoruz. Sıra 3 rakamımızda arkadaşlar. 3 rakamını Hira yaptı. Ben sizin için çıkartıyorum. Ya bazı hamurlar inanılmaz yumuşak. Bazıları o kadar da değil. Ben bunu anlamadım. Çok yumuşaklar açıkçası zor yapıyor. Zorlaştırıyor işimizi. Daha demin Hira'ya derken bizim üçümüz de biraz değişik oldu. Evet arkadaşlar 3 numaramız. Ayşecik 3'ü de öğrendin mi?
Evet.
Aferin sana, buraya dizelim üçümüzü, ikimizi ve birimizi. 1. Evet arkadaşlar 2 ve 3. Şimdi söyleyin bakalım. Dördümüzü ne renk yapalım Hira?
Mor.
Ama mor birdi.
Ama.
İstersen 4 numarayı da mavi yapalım.
Tamam.
Ne dersin tatlışkom?
Evet anne.
<laughs> Evet arkadaşlar 4 numarayı da mavi yapmaya karar verdik Hira ile beraber. Bu sırada bir şarkı mı dinlesek bakalım bebiş ne diyecek?
Hadi sarıl bana.
Sarıl bana diyor. Çok sevimli. Bu sırada mavi hamurumuzu da açıyoruz. Hira bize hamurumuzu yoğuracak. Ve 4 numarayı elde edeceğiz. Bakar mısınız turkuaz bir mavi? Evet. Ayşecik ve arkadaşı bizi bekliyorlar. Hamurları biraz sana doğru sıkıştırırsak Ayşecik, sanırım rakamlarımız rahat rahat görünebilecek. Değil mi Ayşecik?
Evet annem.
Aferin sana Ayşecik. İlk defa bana anne dedi Ayşecik bu sırada.
Anne ben.
<laughs> Hemen Hira 4 numarayı basacak. Dördümüz normalde yeşildi. Biz mavi bir 4 elde edeceğiz. Bas anneciğim.
Böyle mi?
Evet, fark etmez, bas. Sıkıca bas. Evet, aferin sana. Normalde dördümüzün duruşu tabii ki düz. Ama basış şeklimizin çok da fark ettirmez. Evet arkadaşlar, 4 numaramız da geldi. Biraz şekillerimiz tam <laughs> olmuyor bugün. Niye acaba? Ama bu şekilde koyduğumuzda gayet şık. 5 numaramız ne renk olsun Hiracığım? Ayşecik söylesin bu sefer de. Ne renk istersin Ayşecik 5 numarayı?
Mavi.
Ay, maviyi yeni yaptık tatlım daha.
He, tamam.
İstersen kırmızı arkadaşlar 6, 7, 8, 9, 10'u da yapacağız daha sonraki videomuzda. Hangi renkleri istiyorsanız bize yazın. Değişik değişik renkler yapalım. <clears throat> Böyle bir rengimiz var. Hira yapıyor. Bu sırada bebeğimiz. Biz de seni çok seviyoruz tatlım. İyi ki buradasınız. İyi ki bizimle berabersiniz. Sevgililer Günü içinde özel kalpli hamurlar hazırlayacağız arkadaşlarımıza. İlla sevgili erkek kız ilişkisi olarak algılanmasın. Biz arkadaşlarımızı da seviyoruz.
Anne ben.
Oyuncaklarımızı seviyoruz. Anne kız ilişkisi de çok sevimli bir ilişkidir. İlk önce yayıyoruz, bastırıyoruz şöyle. Şunu da ittirelim. Al anneciğim. 5 numaranı bastır. Arkadaşların da görsün. Evet arkadaşlar, yine bir kazaya sebebiyet veriyorduk. Evet, 5'imizi de çıkartalım. Evet arkadaşlar, sıra 5'imizde. Evet, göstereyim. Hira çok sert bastırmış. 5'imiz de burada. Onu da çıkartalım. Arkadaşlar diğer renklerimizi söyleyin, oldu mu?
Ben
Evet arkadaşlar, rakamlarımız çıktı. Hep beraber sayalım. 1,
2,
2, 3, 4 ve 5. Evet arkadaşlar, 6, 7, 8, 9, 10'u ne renk yapmamızı istiyorsanız o renk yapalım. Bu sefer şekilleri Hira çıkardığı için ve hamurlarımız yumuşak olduğu için böyle oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.